Evet, şaka yapmıyorum. Skibidi Tuvalet sesimi kullandı. Yani Türkçe dublaj yaptım. Türkçe dublaj yaptım deyince normal bir seriye kendim ayrı bir dublaj mı yaptım diye düşünüyorsunuz ama hayır. Bildiğiniz resmi milyonlar izlenen bir bölümde Türkçe dublaj seçeneğinde benim sesim yer alıyor. Serinin ismi Zombie Universe, yani bizim daha önceden izlediğimiz serilerden biri olan Zombi Evreni. Bu serinin milyonlarca izlenmesi var ve artık videonun ses parçası kısmında Türkçeyi seçtiğinizde benim sesim gelecek. Karakterim hangi karakter? Devam edecek mi? Nasıl yaptım? Nasıl oldu? Tüm bu aşamayı görmek için videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Çok önemli. Siz de yapabilirsiniz. O zaman abone olduysanız, daha fazlası için 10.000 beğeni attıysanız hadi gelin size göstereyim. Öncelikle evet, kanal bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Monster Up. Bu kanalı gidip destek olmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi bu Monster Up zombi evreni animasyonları yapıyor. Popülere basarsak görürsünüz 10 milyon, 7 milyon, hatta bölümlerin bir tanesinde benim de fotoğrafım vardı. Öyle hatırlıyorum. Hangi bir 18 olabilir, bak bu olabilir. Evet, bu muhtemelen bu. Bakın arkadaşlar izleyin. Bu evrenlerin arasında atlıyorduk. Kameramı aşağı aldım çünkü bakın tam burada gözüküyorum. Evet, normalde bu aynı pozisyondayız. Yani şöyle şöyle duruyoruz. Burada gözüküyordum. 18 bölümde 6 milyon izlenmiş. 18 bölümde böyle gözüküyordum ve hiç düşünmemiştim bu seride hani Türkçe dublaj kısmında bu serinin Türkçe dublaj yapacağını ve Türkçe dublaj kısmında benim olacağımı hiç sanmıyordum. Burada gözüküyordum. Sonra bu arkadaş devam etti. Güzel güzel animasyonlar yaptı ve en sonunda animasyona dublaj getirmeye karar verdi. Bu Skibidi Toilet'te bir ilk. Yani Skibidi Toilet serilerinde bir ilk. Bu adam dublajlı bir şekilde yayınlıyor. Ve gördüğünüz üzere son bölümünde de Skibidi Toilet Zombie Universe 49 Türkçe dublaj yazıyor. Hatta önce bir izleyelim, önce bir dinleyelim. Ondan sonra size nasıl gerçekleştiğini anlatayım. Bakın buraya basıp şuradan ses parçasını Türkçe yaparsanız dinleyebiliyorsunuz Türkçe bir şekilde. Ve boom. Evet. Şu an Türkçe dublajı Skibidi Toilet. Bakın hangi karakterde olduğumu göreceksiniz. Serinin önemli karakterlerinden, hikayede önemli bir yere sahip karakterlerden birisi geliyor. Bu şu an gördüğümüz Plunger ve zombi Speakerman saldırıyor derken aha durdular. Ve benim sesim. Evet, bu karakter. İyi dinleyin.
Buraya gelmemize kimin yardım ettiğini merak ederek beynimi zorladım ve artık kesin olarak biliyorum.
Bu ses benim. Evet. <laughs> Veba doktoruyum ben. Bakın burada Plungerman'ı tutuyorum. Hayırdır diyorum kardeşim sen. Detone oldum orada, onu çaktırmayın.
Yaratılışınızın ne kadar savurganca kullanıldığını bir bilseydiniz.
Bundan çok daha fazlası.
Bundan çok daha fazlası.
Evet.
Korkmana gerek yok. Sana yardım etmek istiyorum. Her şeyi hatırlamana yardım etmek istiyorum.
Çok iyi değil mi arkadaşlar?
Merak etme. Dostlarına zarar vermez.
Sadece bir yeri... Bak. Burada. Bakın burada bile bir dublajım var. Burada arkada dönecek, iyi dinleyin. Bak iyi dinle. Geliyor.
Sıradaki.
Bu ses de benim. <laughs> Dave sıradaki. Ayrı bir ses kaydetmemi istemişti. Oymuş yani profesör sesi. Burada sadece beğenmediğim bir kendi hatamdan dolayı bir kısım var. Orada hadi yerine haydi diyorum. Bakın göreceksiniz.
Gelecek bu sahneleri biz yayında izledik canlı bir şekilde. Ben de duymamıştım, görmemiştim nasıl olacağını. Bakın dinlemeye devam.
Ben de onları sizin gibi hissettim. Haydi anılarımızı geri getirelim.
Evet, hadi anılarımızı geri getirin desem daha güzel olurmuş. Burada bakın çok iyi.
Ve dünyayı daha iyiye doğru değiştirelim.
Çok iyi değil mi?
Dave.
Dave, anlaştık Dave'le. Bu çığlık sesi de benim, evet. <laughs> Bak burada zombi mombi geliyor. Kapışma başlıyor burada. Onu durdurun. <laughs> Yaptım orada bir. Çok iyi değil mi? Bundan sonra diyalog yok. Bunun devamını yayında izledik. Yayında devamını izledik. Bu böyle manyak şeyler. Diyaloglar burada bitiyor. Yani serinin ilk Türkçe dublajı benle oldu ve hani ilk Türkçe dublajlı bir Skibidi Toilet serisinde benim adımın geçmesi bence gayet iyi. Tabi bu şey olmuştu. Buna inanmayanlar olmuştu arkadaşlar. Bu ses senin değil diyenler olmuş. Tabi ses efektinden dolayı biraz öyle hissettiriyor olabilir ama benim. Burada aşağı inerseniz açıklama kısmında arkadaşlar. Bakın dublaj yapanların kanalları yazıyor. Burada ben gözüküyorum zaten Turkish kısmında. Evet, yani benim dublajım bu kadardı bu bölümlük ama biz ben daha fazla yapmak istiyorum. Adam ilgi görürse zaten o da devam ettirmek istiyor Monster Up. Burada şimdi şu kısımdayız. Şimdi ben zaten açıklama ve yorumlar kısmına bu videonun linkini bırakacağım. Siz de aratıp gidebilirsiniz. Skibidi Zombie Universe zaten. Türkçe dublaj yazıyor. Sizin yapmanız gereken arkadaşlar, bak daha 2 saat olmuş. Bu videoya gireceksiniz. Like'lara abanacaksınız, like tuşuna. Ondan sonra yorumlara Türkiye, yuukrp, mukrup, hani verebileceğiniz Türkiye'den gelen tüm desteği göstereceksiniz ki bu adam size daha fazla Türkçe dublaj, yani Türkçe dublajlı bölümler yapsın. Zaten bu veba doktorun olduğu yerler olursa ben her türlü seslendiriyorum. En çok like'lıyorum ben de herhalde, görüyorsunuz. Yülütümü de geçmişiz. <laughs> Burada görüyorsunuz. Şimdi olayın şu kısmı var. Nasıl oldu bu olay? Nasıl gerçekleşti? Öncelikle dediğim gibi ben bilmiyordum böyle bir şey olacağını. Bir gün yazmış bana Monster Up, ulaşmış. Ben görmedim mesajı. İşte Türkiye'den fazla bir kitlemin olmadığını düşünüyordum ama gerçekten de fazla bir kitlem varmış Türkiye'den izleyen zombi evrenini ve bayağı varmış, evet. Ve dedi arkadaşlar işte dublajlı yapmak istiyoruz bölümleri dedi ve seni bu veba doktoru olarak seslendirme yapmanı istiyoruz dedi. Ben de dedim ki ben önceden bir dublaj şeyim yok dedim ve dedim okeyim dedim, yani yapabilirim, eğer beğenirseniz devam edebilir, yapabiliriz falan filan dedim. Onlar da okey dedi. Bana arkadaşlar metin attı, tamam mı? Bana böyle metin attı, işte şu sahnede şunu söyleyeceğim, şu sahnede şunu söyleyeceğim. Ben bunları seslendirdim. Yani bakın mesela
Sana yardım etmek istiyorum.
sana yardım etmek istiyorum. Burada sesim bir garip ama gerçi normal ilk sade hali nasıl biliyor musunuz?
Sana yardım etmek istiyorum.
Ses efekti böyle güzel yapıyor. Bakın dinleyin. Dinleyin abi.
Korkmana gerek yok. Sana yardım etmek istiyorum.
Korkmana gerek yok. Sana yardım etmek istiyorum.
Aradaki farkı anlıyorsunuz yani. Ve şimdi bunu nasıl yaptık? Bakın Audacity diye bir uygulama var arkadaşlar. Bunu indirebilirsiniz. Bedava bir şey. Lan ne yaptım? Evet bakın Audacity'den böyle kayıt başlatıyorsunuz. Burada kayıt alıyorsun. İşte mesela bana orada metin attı ya. Ben orada diyorum ki korkmana gerek yok. Sana <clears throat> Bak yapamıyorum. Sana yardım etmek istiyorum. Böyle bir sesle birlikte söylüyorum. Adama atıyorum. Tek tek bölüm bölüm part part atıyorum. Yani İngilizce halini yazıyorum dosya ismi olarak. Orada zaten Türkçe söylüyorum. Adam nereden bilecek benim orada aynı şeyi söyledim. O yüzden aynı dosya ismiyle atıyorum. Şey vardı. O biraz beni zor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle bir dublaj yapıyorsanız aynı kelimeyi böyle 5-6 kere falan söylemeniz gerekiyor ki en iyisini seçsin. Mesela bir kısım vardı. Videonun başı. Bakın abi izleyin.
Ol.
Şu kısım bak, şu kısım. Dinle abi. Star Wars'un müziğini, şarkısını mırıldanarak söylüyorum ama o kadar zorladı ki bu ses çıkarmak. Bir tane daha böyle çıkarması zor bir ses vardı, onu da anlatacağım. Bu abi hı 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 açıyorum abi, diyorum ki hı hı hı. Bakıyorum çok ince. Hı hı hı. Bir detone oluyor, metone oluyor. O kadar zorluyor ki beni. <laughs> En sonunda böyle böyle yaptık. Bir de bir kısım vardı. Bana dedi orada yazıyor ki metinde çığlık at. Acı içinde bir çığlık at. O da şu kısım. Bakın. Bakın şu kısım. İzleyin. Şu ses. Bu sesi ya bana dedi ki acı içinde bir çığlık sesi yap. Ben de abi çığlık atamıyorum. Ben korku oyunu oynarken bile <gasps> diye korkuyorum. Yani çığlık çok nadir çıkıyor. Ben de <gasps> diye ses çıkarmamak yerine tarzı bir şey yaptım ve biraz ıkındım yani. Ben bunu yayında göstermiştim. Biri şey yazmış. Sıçıyor mu yazmış. Ya şimdi bir şey de diyemiyorum. Doğru söylüyor. Yani böyle bu da zor bir sesti. Bu şekilde yolladım ve hani almadım. Ses nasıl değişecek diye merak ediyordum ve gayet güzel olmuş. Sonrasında ben Monster Hub'a tekrar yazdım. Dedim gerçekten güzel olmuş dedim. Yani sürekli bir şekilde yapmaya ben okeyim dedim. Eğer iyi bir dönüş alırsanız dedim. Buradaki iyi bir dönüş alırsanız kısmı da size kalıyor arkadaşlar. Yani gelip buraya like atmanız, Monster Hub'ın bu zombi evrenini izlemeniz, Monster Hub'a etkileşim vermeniz veya burada yorumlarla destek olmanız falan daha fazla işte sürekliliği artıracak bir mevzu oluyor. Ve şimdi şunu söyleyeyim size, ben dedim ya Monster Hub'a yazdım diye. Monster Hub'a işte dedim çok güzel olmuş falan filan, devam edebiliriz. Adam dedi ki evet dedi gel, Türklerin ilgisini gördüm dedi. Hatta dedi hani bölüm ilk yayınlandığı sırada sanırım tüm Türkiye izliyormuş gibi hissettim dedi bana. Ben de gülücük attım, evet yani bir tık etkimizi, bir tık şeyimizi yuukrp efekt diyebiliriz belki buna, bilmiyorum. Yuukrp tayfa efekt diyebiliriz. Yani güzeldi, ben çok eğlendim. Bakın burada canlı yayında beklemiştik. Böyle Buckshot Roulette oynayıp canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Her gün yapıyorum.
Dolu iki boy.
Hatta bugün de bir tane daha olacak. Bugün bu izlediğiniz yayın da bugün oldu zaten. Bakın burada izliyoruz. İlk tepkim falan çok iyi yani. İlk kez duyuyorum çünkü ben. Ben sadece normal halini biliyorum sesin, efektli halini bilmiyordum. Monster Hub ve yuukrp, bak kalp atıyorum bunları. Gidin destek olun. Şuna bak, Monster Hub'ın videosuna gidin destek olun abi. Dediğim gibi böyleydi. Tüm süreç bu şekilde işledi. Yani bir anda böyle yazdı. Ben çok şaşırdım. Bunları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da, Shorts'ta, yani özellikle TikTok'ta paylaşabilirsiniz. Şu dublaj gelmiş gibi halde falan filan, onları paylaşın. Diğer insanlar da görsün, destek olsun. TikTok paylaşmayı unutmayın. Yuukrp yazmanıza gerek yok. Tabii yazabilirsiniz çünkü ben seslendirdim. Paylaşın. TikTok'ta falan paylaşın. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Bugünkü video böyleydi. Akşam yayın var. Sabah da yayın vardı. Her gün yayın video. Her gün video atıyorum. Like'lara abanın. Görüşürüz. Bay bay.